Yeniden herkese günaydın. Sabah suyu yapıyoruz. Dalgalar oldukça yüksek. Birkaç saat sonra da rüzgar başlayacak. O arayı değerlendirelim dedik ve meraya geldik. Güneş doğdu, kameramızı açtık. Bayağı da bir kalabalığız. Görüyorsunuz. Diğer tarafım da öyle. Birkaç gün önce lüfer vardı bu suda. Şimdi çinekopa düşmüş. Çinekopa dönmüş. Önceki yıllarda bu havalarda burada bir tane insan bulamazdınız. Ama şimdi durum ne olursa olsun insanlar geliyor. Bu da Karasu'da spin balıkçılığının önemli bir mesafe kat ettiğini gösteriyor bize. Evet, bir tane geldi. Muhtemelen çinekop bu gelen. Çok fazla yormuyor çünkü çekerken. Dalgalara rağmen üstelik. Evet, güzel bir çinekop. Oğuzhan çekiyor.
Bakalım yakında mı olur?
Yakında vurdu abi. Oğuzhan'ı izlerken biz bir balık daha kandırdık. Gene mi takıldı? Gene mi takıldı? Evet, Oğuzhan'ı izlerken sanki bizim oltamızda da bir şey var ama dalga aldatıyor. Yo, ben balık almışım. Evet. Bir çine daha.
Beyaz seeker yok mu? Beyaz seeker'ı aldık buraya. İkinci balık geldi. Dalgadan pek anlamıyoruz balığın nasıl vurduğunu. Mesafe yaparak atmak lazım. Açıktaki balık her zaman daha iyidir. Dalga izin verdikçe mesafe yapalım. Şiddetli bir akıntı var. Sağdan sola. Akıntıyla uyumlu şekilde olta atmaya çalışıyoruz. Evet. Her şey çok zor şu an. Dalga, akıntı o kadar zor ki ikinci balığın yakalandığını ben anlayamadım bile. Evet. Bir balık daha geldi. Gitti. Geldi. Anlayamıyorsunuz. Üçüncü balık. Hadi Onur. Hadi Onur. <laughs> Evet geldi, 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 geldi. Bu seeker'ı yavaş sardığınız zaman balık yakalaması çok kolay oluyor. Sarımı düşürdükçe balık daha bir iştahlı saldırıyor bu sahteye. Evet, bir tane daha geldi. Alalım.
Tekrar ediyorum, burada bu sahte yavaş sarıldığı zaman güzel balık yakalıyor. Şimdi yanındaki arkadaş bir tane aldı. Evet. Bir tane daha aldım. Dalga her şeyi zorlaştırıyor aslında. Bir tane daha aldım. Abi yavaş sar, yavaş.
Beyaz sticker'ım yok.
He. Fakir. Balık yavaş sarım seviyor. Yavaş. Evet, yine attık. Yine çok hızlı olmayacak şekilde sarıyoruz. Bir vuruş geldi. Evet, geldi balık. Normal. Evet arkadaşlar, sekmeden balık vuruşu, balık gelişi devam ediyor. Yalnız balık artık lüfer değil. Çinekop. Gelsin bakalım. Küçüğünü saldık. Büyüğü geldi ama büyüğü de çok büyük değil. Sıradan bir çinekop. Yavaş sarıyorum. Yani herkesten yavaş sarıyorum. Her atışta balık alıyorum neredeyse.
Bakın yine geldi. Cevdet! Yine geldi yine. Evet, sağ tarafımda inanılmaz bir kalabalık var. Bu dalgaya rağmen insanlar balığa gelmiş. Çok sevindirici bir durum. Önceki yıllarda bu tarz denizlerde sağımızda solumuzda arkadaş bulmak neredeyse imkansızdı. Evet, geldi bir tane. Hadi hadi balık var.
Geldi mi hocam balık?
Geldi bir tane ufak, attım onu. Aa, geldi bir daha.
İndiriyor mu aşağı?
İndirmiyorum da düştü ya. Düşürdüm. Bir defa balık düşürdüm ha. Seeker beyaz. Ama vuruyor şimdi.
Yavaş sarıma geliyor, yavaş sarıma.
Ama dur düşüyor çok çabuk ya. He?
Tasma yap, tasma. Bak vurdu. Bak tasmayı yaptım, çekiyorum. Hep düşüyor, hep. Hayır, sabah düşmüyordu.
30 gram mavi mi atsak ya?
At. At derken atılır. Ne atıyorsun sen şimdi?
He?
Ne atıyorsun?
16 gram single atıyor.
Ya sen hiç bilmiyormuşsun bu işi ya. Ya şu dalgada 16 gram atılır mı?
Balık zaten kıyıda vurmuyor ki.
Ya 16 gram hakim olamıyorsun saate, anlamıyor musun? Bir dalgada yamuluyor saate. 16 gram atıyor, bir de bana savunuyor onu ya. 16. Yok yok, 5 gram, 5. <laughs>
Ama vuruyor hacı, vuruyor da düşüyor.
Ya vurur ama yani dengeli bir yaka şey olmaz. Ya ona at at. Bozma sen.
Ver. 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 Versene.
Ağır bir şey yok mu? Ağır.
Neyle alıyorum?
Arkadaşlar çok iyi bir balık geldi.
Şuna bak şuna.
Çok iyi bir balık geldi.
Tamam neyse kapat kapat. Çok güzel. Gördün mü? Lüfer geldi, lüfer geldi. Çok güzel.
Erol bu ne Erol?
Yedi ise kaldırır hocam.
Heh.
Kofana yakaladı hocam, kofana. Vallahi en büyüğünü yakaladım, rekor sende.
Abi sabah beri diyorum lüfer gelsin ya.
Vallahi ben de bakayım onun şeyini. Ona geliyor zaten. Ben de yakaladım ama
Oy maşallah.
okkalı ya. O kofana, kofana.
Cevo! Aa yavrum.
Bana yanaşan balık alıyor.
Bir kilo var ha.
Ben görüyorum, sen görmüyorsun balığı ya.
Ya kenarda vurdu. Kenarda, kenarda.
Evet. Yakışıyor mu?
Günün güzel sürprizi.
Bal şansı, bal şansı. Hocam elinden kaçırma, dikkat et. Erol'un çantası daha büyük.
Oy maşallah.
Var ya, lütfen dolaşıyor. Bakalım avlulardan.
Çok güzel bir sürpriz oldu bizim için. Aa yapıştırdı ha. Hani lan?
Hamsi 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 yavaş.
Buna bütün merayı dolaştırdı be.
Ben oltanı da gördüm, balığı da gördüm.
Kenarda vurdu ya.
Konuşuyorduk lan bu.
Ha.
Dedi ki bana beyaz seeker tak. Kenarda ya, bu kadar kenarda ilginç ama.
Benim yanımda büyük balık almaya alışıksın hoca.
Uuu kocaman la. <laughs> Ben eve gidiyorum. Ya şu Enes'i görüyor musun Cevdet? Enes'i görüyor musun? Enes Akbalta. Çocuğun deli gibi balık alıyor ya.
İşareti gördün mü?
Aha aha. Yok bu çinekop. Çinekop da hiç sarmıyor ya.
Ben de az önce niye öyle geliyor dedim. Meğerse kıyı bu.
Balık kıyıda vurdu ya. Ona şaşırdım ben.
Takip etti beni büyük balık.
Benim üstümdesin şu an, hiç bozma istifini. Balığımı düşürdünüz. Balığımı düşürdünüz. Abi palamut gelmesin de. Palamut olta bozuyor. Palamut gelmesin. Çok güzel bir vuruş aldım şimdi ha.
Kaşık mı takıyorlar artık ya?
Kaşık kaşık. Ya bir de orada dalga küçük ya. Kıyıya kadar avantajları var. Bizim önümüzde 15 metre iptal. Balık vurmuyor dalgadan.
Deneyeceğim.
Baksana Oğuzhan'a. Kaçırdı.
Sağda yanında altın onu.
Takacağım jiki ata ata bu tarafa gideceğim. Lüfer dolaşıyor. Baksana Ferhat abi de almış.
Bir daha kaşık deniyorum. Ondan sonra tekrar geliyorum.
Hocam bu sene lüfer senesi olacak galiba.
İnşallah olur.
Bayağı şimdi
Evet arkadaşlar. Şimdi ben kalabalıktan biraz sıyrılayım dedim. Çünkü suda çinekop da var, lüfer de var. Belki lüfer yakalarız. Biraz daha sakin meralarda olta atayım.
Bugün heveslendim, bunlardan aldım.
Hı hı.
Bu şeyden, bu şeyden. Abi ben yapamadım ya. Suyun içine girdim, sanki deniz komple benim içime giriyor ya. Buz gibi oldu bu. Şeyden aldım. Özgür'den aldım. Bursa'da da aynı. Resmer diye bir şey. 250, 200 verdiler bana.
Ya.
Bir çıkardım, üstüm başım su gibi ya. Neden öyle oldu?
Ne bileyim abi.
Acaba su mu emdi yoksa, ama öyle sen olmaz abi ya, değil mi?
Su olabilir.
Getirdim verdim valla, ben en iyisi dedim kapısında sanırım daha iyi.
Geldi Hüsamettin. At at. Evet. Ne takıyorsun? Fight might falan da alıyor da. Seeker başka bir şey. Bakar mısın balığa? Eko.
Lüfer bu iş. Lüfer bu.
Ara ara geliyor. Sağ, solumuzdaki o mavili adam da lüfer aldı.
Bu arada dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Her atışta balık çekiyorum. Maalesef eldivenimizi ıslattık. Hemen çıkaralım bunu. Sabah soğuktu. Şimdi ısındık zaten. Bu merada son avımız lüferler ve palamutlar şeklindeydi. Ondan sonraki gün de geldik. Yine lüfer almayı başardık. Ama şimdi balıklar çinekopa dönmüş. Hani sağımda ve solumda alınan balıklara da bakıyorum. Lüfer yok içlerinde. Yine yavaş sarıyorum. Deniz de çok yüksek. Hani lay layla molta atıyoruz gibi görünüyor size ama şartlar çok zor.